Herkese selam. Çok güzel bir oyuncu kulaklığıyla sizlerleyim. Rampage R M K on altı X Jammer adlı bu kulaklığı bugün inceliyoruz. Bir hafta gibi bir süredir kullanıyorum. Bir haftalık süreçte deneyimlerimden, nasıl bir ürün olduğundan, fiyatından vesaire sizlere bahsedeceğim. Dilerseniz kutusuyla ufak bir şekilde başlayalım. Kullandım, tekrardan kutuladım. Kutusunun vesaire nasıl olduğunu göstermek amaçlı. Kapaklı bir kutu tasarımımız bulunuyor. Açtığınız zaman ürünün çantasını sadece görebiliyorsunuz. Burada baskıları vesaire bulunuyor. Özelliklerden bahsedilmiş. Zaten birazdan özelliklerini tek tek sizlere sayacağım. O yüzden burayı hızlı hızlı geçip kutusundan çıkarıyoruz. Ürünün en güzel özelliği böyle bir çantayla gelmesi. Bu beni bayağı bir şaşırttı. Onu söylemek istiyorum. İçindekiler bitti mi? Bitmedi. Daha çıkmaya devam ediyor. Şöyle bir de kutu çıkıyor dostlar. Bir de şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir adet dönüştürücü, yani bilgisayarda kullanmanız için takıyorsunuz buraya abi. Bilgisayarda hem mikrofonunu hem de ses çıkışını alabiliyorsunuz. Bu sadece mobil cihazlarla uyumlu olan bir kulaklık değil. Bilgisayarınızda vesaire kullanabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj, yani aldığınız zaman hem telefon kulaklığınız oluyor hem de bilgisayar kulaklığı oluyor. Üzerindeki silikonlar haricinde toplam dört tane, iki tane farklı silikon tipi geliyor. Evet, şimdi çantaya geliyoruz. Çok güzel bir çantası var. Desenli, hoş bir çanta ve gerçekten kaliteli olduğunu belirtebilirim. Çantayı açtığınız andan itibaren bu şekilde sizleri karşılıyor. En üstte dikkatimizi çeken bir tane mikrofonu bulunuyor. Bu mikrofonu kulaklığınıza takarak oyunlarda vesaire çok ciddi performanslar alabiliyorsunuz. Ve kulaklığın kendisi de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Taşıma çantası bu şekilde. bir nokta iki metre uzunluğunda kırmızı normal plastik yapıda bir kablo ile geliyor. Kablomuz örgü değil. Ancak kabloyu dokunduğunuz andan itibaren kalitesini hissediyorsunuz. Şunu da belirteyim, bir örgü kablo kadar iyi olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Örgü kabloyla plastik kabloyu karşılaşmak doğru olmaz. Her zaman daha uzun ömürlü, daha dayanıklı oluyor. Ancak bu da fena değil, kaliteli bir kablo gibi gözüküyor. Hoparlör çapımıza baktığımız zaman on milimetrelik bir hoparlör çapı bulunuyor. Hassasiyetimiz de elli iki desibel ile üç desibel arasında değişiyor. Maksimum çıkış gücümüz ise on miliwatt dostlar. Kulaklığın üzerindeki kontrol paneline gelmek istiyorum. Arkasında Rampage yazısı ve logosu bulunuyor. Bu logolar ve yazılar gayet kaliteli yapılmış. Sesi azaltmanız ve istediğiniz seviyeye ayarlamanız için kayar şekilde yapılan bir ses butonu bulunuyor. Yani sadece kapatıp açmayı değil de sesin seviyelerini ayarlayabilmenizi sağlayan bir kontrol paneli bulunuyor. Yani sadece sesi açıp kapatma işlevi yok dostlar. Sesi yüzde otuza getirmek istiyorsunuz, getiriyorsunuz. Tabii ki bu cihazdan bağımsız bir şekilde yapılıyor. Kulaklığın kendi ayarını yükseltip alçaltmış oluyorsunuz. Cihazın sesini etkilemiyor. Bu sadece kulaklık üzerindeki kontrol tuşları. İsterseniz tamamen kapatıp isterseniz de yüzde elli seviyesine getirme imkanınız bulunuyor. Hemen yanında da bir tane standart mikrofon tipi var. Tabii ki bu kulaklıkta bir de harici mikrofon bağlayabiliyorsunuz jack girişiyle. Hemen yanındaki tuşun da fonksiyonları müziği başlatma, durdurma, videoyu durdurma, başlatma gibi fonksiyonlar.
Kablo ucuna baktığımız zaman kablo ucu dik bir şekilde gelmiyor. Bu yüzden oyun oynarken kullandığınız zaman elinize batan bir kablo tipi bulunmuyor. Yana doğru kıvrılıyor. Ben her zaman bu tip kulaklıklarda kablonun yandan çıkması taraftarıyım. Kulaklıkların kendi yapısına gelelim. Çok farklı bir yapısı bulunuyor kulaklıkların. Silikonlarını çıkarmak istediğiniz zaman silikonlarına baktığınızda tek kat bir silikon değil, çift kat bir silikon bulunuyor. Yani burada görmüş olduğunuz ana gövde kulağınızın içine giriyor. İkinci ana gövde ise kulağınızın dışını kapatarak dışarıdan ses gelmesini engelliyor. Aynı zamanda kulağınızda daha rahat durmasını sağlıyor. Bu silikonun dışında bir de kulağınızın içine yerleşip kulağınıza sarsılmasını ve düşmesini engelleyen bir kemik sistemi bulunuyor. Bu yapı bayağı yumuşak. Kulağınızı herhangi bir şekilde rahatsız etmiyor. Kulağınızın tamamen iç kısmına, kıkırdak kısmına yerleşiyor ve isterseniz koşun, isterseniz yürüyün, hiç fark etmez. Kulağınızdan hiçbir şekilde düşmüyor. Bu Rampage'in birçok oyuncu kulaklığında olan bir özellik. Bunda da bulunuyor. Bu yüzden kulakta duruşu sizin için problemse sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü genel anlamda benim kulağıma silikonlu kulaklıklar olmaz. Ancak bu yapısından dolayı benim kulağımı çok güzel kavrayıp oturabiliyor. Az önce mikrofon mevzusundan bahsetmiştim. Kulaklığın üzerinde bir tane dahili, bir tane harici mikrofon bulunuyor. Dahili mikrofonumuz kontrol paneli üzerinde yer alıyor. Bunu standart olarak kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, bu mikrofonu yanınıza almadınız dostlar ve dışarı çıktınız ancak oyuna gireceksiniz veya bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Buna muhtaç kalmamanız için yedek bir mikrofon kontrol paneli üzerine eklenmiş ve bununla da işlerinizi görebiliyorsunuz. Sesi gayet net bir şekilde alabiliyor. Sol kulağınıza taktığınız kulaklıkta bir tane jack girişi bulunuyor. Bu jack girişine harici mikrofonunuzu bağlıyorsunuz ve dilediğiniz şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şeklini vesaire ayarlama şansınız bulunuyor. Hoşuma gitmeyen tek bir detay şu oldu. Çok fazla esnek olduğu için bir şekil veriyorsunuz ve o şekli çok çabuk kaybedebiliyor. Biraz daha bence sert bir yapıda olabilirdi. Belki bu da ağırlığı düşürmek için yapılmış bir şeydir. Tam olarak emin değilim. Ancak dediğim gibi bir şekil veriyorsunuz. O şekli çok kısa sürede kaybediyor. Bu da oyun oynarken sürekli mikrofonla oynayıp hareket ettirmenize sebep oluyor. Mikrofon performansı çok başarılı. Yani bu kulaklığı takıp da sadece P U B G oynamanıza gerek yok. Canlı derse gireceğiniz zaman bile sesinizi karşıya çok rahat gönderebiliyor. Bir video çekeceğiniz zaman bile sesinizi çok rahat alabiliyor. Başarılı bir mikrofon yapısında olduğunu söyleyebilirim. Mikrofon konusunda kesinlikle sizi pişman edecek bir kulaklık değil dostlar. Kulaklığı kullanmaya başladığınız andan itibaren herhangi bir cızırtı, herhangi bir gecikme vesaire kesinlikle olmuyor. Bluetooth kulaklıklarda yaşadığınız gecikmeler oyuncu kulaklığı olduğu için ve kablolu sisteme sahip olduğu için yaşanmıyor dostlar. Ses seviyesi çok yüksek. Bilgisayarda kullanmak istediğiniz zaman kesinlikle sizi yarı yolda bırakmıyor. Ha, yüzde yüze getirip de ya sesi azmış dedirtmiyor size. Ben genelde yüzde altmış yüzde yetmiş seviyelerinde kullandım ve herhangi bir şekilde bundan yana rahatsız olmadım, sıkıntı yaşamadım. yüzde yüz seviyesini aldığınız zaman oyundan oyuna ve müzikten müziğe değişiklik gösterecek şekilde kulağınızı rahatsız edebiliyor. Yüksek ses veriyor. on milimetrelik sürücülere sahip olmasına rağmen bunu yapabilmesinin özelliği kulak içi olması. Kulağınızın içine direkt temas ettiği için.
Size direkt olarak sunabiliyor. Kulaküstü olsaydı eğer bunu size direkt olarak yaşatamayabilirdi. Hem telefonda kullanıma uygun, hem tablette hem de bilgisayarda kullanıma uygun bir kulaklık. Bas konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamasanız da tiz konusunda biraz sıkıntı olabilir. Tizleri bir miktar düşük kalabiliyor. Ben tizlerini çok fazla beğenmediğimi söyleyebilirim. Zaten birçok kulaklıkta günümüzde sürekli aynı yorumları yapıyorum. Çünkü artık yeni çıkan kulaklıklarda tizden çok basa önem veriliyor. Genel olarak ses seviyesine ben on üzerinden yedi puan verebilirim. Bas seviyesine on üzerinden yedi puan verebilirim. Tizlerine de on üzerinden dört beş puan verebilirim. Eğer ki önceden çok çok üst düzey bir kablolu kulaklık kullanmadıysanız ses seviyesi, ses kalitesi sizleri memnun edecektir. Özellikle oyun performansından da bahsetmek istiyorum. Çok fazla P U B G oynamayı sevmiyorum. Çok da oynamıyorum. Sadece bu kulaklığı test etmek amaçlı bir yirmi dakika civarında, on beş dakika civarında oynadım. Adım seslerini çok rahat alabiliyorsunuz. Yanınızdan geçen arabaların sesini çok rahat alabiliyorsunuz. Silah seslerinin nereden geldiğini çıkarabiliyorsunuz. Mesela arkanızdan geldiği zaman arkanızdan geldiğini size çok güzel sunabiliyor. Veya sağınızdan solunuzdan ses gelince sizlere sunabiliyor. Zaten amacı oyun olan bir kulaklık olduğu için oyun oynarken sizleri memnun ettiğini söyleyebilirim. Eleştireceğim noktalar da var mı? Tabii ki de her üründe olduğu gibi bunda da var. Mesela kulağınıza giren bu kısımlar birazcık daha sert yapılabilirdi ki daha rahat dursun. Bazen esneyip sallantı yapabiliyor. Bakın videonun başında söyledim zaten, düşme falan yapmıyor. Sadece böyle ufaktan acaba düşecek mi hissiyatını sizlere verebiliyor. Biraz daha sert yapılsa bu yapı daha oturaklı olabilirdi. Diğer kötü yanı bence kablosu her ne kadar kaliteli güzel hissettirse de çok ince arkadaşlar. Çok ince ve örgü bir yapıda değil. Bu da çok zorlarsanız eğer bir yere takılırsa falan sıkıntı yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Kablosuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların dışında, bunun dışında mikrofonu esnek, güzel bir mikrofon ancak şeklini çok çabuk kaybediyor. Bir şekil verdikten sonra o şekli hemen unutuyor ve kendi eski haline dönüyor. Videom bu şekildeydi. Umarım ürün hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.